Zaten seni arkadan konuşuyor.
Yemin et.
Ama öldü dedi Kaya.
Aa, gerçekten mi?
Öyle diyor.
Aa, gel bakalım lan, gel aç kapıyı.
Hadi kapıyı.
Bak ölmemişti. Sade. Aç, aç İspanyol'u. İspanyol. Hani benim arkamdan öldü demişsin? Al Serdar diyor.
Aa, ben öyle bir şey demedim ya.
Evet.
Bilgisayarcı söyledi onu.
Hani?
O söyledi.
Tabii ya, gördün mü?
Aa, gel bakayım. Gel oraya yürü.
Gördün mü? Evet, bu
Hadi.
Yürü lan, gel lan.
söyledi bu. Sopayı da vereyim ben sana.
Gel. Gel.
Herhangi bir şey de.
Gel gel hadi gel.
Devam et.
Gel.
Gel bakayım.
Gel buraya gel. Gel. Ablaya dikkat et. Gel kanka geç. Aç kapıyı, gir içeri. Gir içeri, yürü gir içeri. Gir bakayım. Gir içeri, aç, aç kapıyı. Söyle bu Kaya abimin arkasından niye konuşuyorsun? Söyle bak. Heh.
Arkadan ne konuşuyorsun lan sen?
Lan konuşuruz lan arkadan biraz. Ver tüfek nerede benim tüfeğim?
Nasıl konuşuyorsun lan?
Ver bana ver.
Vur, vur lan, döv, vur lan bir tane.
Aha da buldum. Heh. Al gel.
Ver lan. Ver lan, dur ben de bıçak vereyim lan sana.
Ya. <laughs>
<laughs> Hani lan konuşmuyor. Konuşuyor musun arkamdan?
Bu konuşuyor bu.
Sizi TikTok'a koyacağım ha.
Bu konuşuyor mu?
Bunlar hayır bu konuşuyor.
Kaya
Hani lan sen konuşuyor musun?
Kaya nerede?
yapma, yalan söyle.
Yemin et.
Valla.
Ben bak ben ne diyorum? Kaya nerede diyorum? Değil mi öldü diyor. Öyle yapıyor.
Aa, öyle mi?
Ha? Sen yapıyorsun işte ha.
Lan TikTok'a koyacağım, şey küfürlü konuşmayın.
E ne yapayım ha böyle yapıyor öldü diyor ondan sonra.
Aa, öyle mi Serdar? Hii.
Sağda şahit.
Ulan vay be.
Al işte.
Aa, öyle mi kanka?
Evet Çağrı şahit, Özkan herkes şahit.
Aa, öyle mi kanka?
Yapma ya.
Böyle böyle hem de sol eliyle yapıyor, böyle yapıyor.
Olur mu oğlum?
Bak bir de böyle yapıyor, bir de böyle yapıyor.
Aa! Ulan Serdar vay be, alacağın olsun lan. Ulan senin var ya yatacak yerin yok lan kanka senin.
Ben söylemeyeyim söyledim işte.
Vay be Serdar, demek öyle ha?
Yapma, yalan söyle. O öldü diyor.
Yemin et söylemedim.
Öldü öldü.
Yok sen benim hakkımda ne söylüyorsun, ne diyorsun benim için?
Ya. Kaya bir tane dedi.
Vay helal olsun, tamam o zaman.
Yok hiç öyle demiyor, hiç öyle demiyor.
Hadi bir daha söyle.
Böyle yapıyor, böyle. Bir de böyle
Kaya bir
Bir daha.
yapıyor, bak bir de böyle yapıyor.
tane.
Bu ne? Bu ne?
Öldü yapıyor bak böyle.
Bu ne?
Öldü.
Sen arkada öldü diyor.
Lan var ya seni var ya keserim, keserim hemşerim.